Ben Betül Arın. Kadından Kadına Destek kampanyasında ben de varım.
Merhaba, Gökçe Çağla Arıkan ben. Dekorasyon ürünlerimle kadından kadına destekte ben de varım.
Merhaba, ben Gülay Yılancı. Ürettiklerimle kadından kadına destekte ben de varım.
Merhabalar, Merih Aslan. Ee, kadından kadına destekte ben de varım kolyelerimle birlikte.
Bu anlamda da e, Şef Özlem Elmacıoğlu olarak Instagram adresimi açtım. E, görüşmek isteyen, tanışmak isteyen olursa e, orada iletişim kurabiliriz. Aynı zamanda e, son birkaç e, aydır da başkent T G A'da workshop veriyorum. E, bunlar da halka açık kurslar yine. E, onlara da katılabilirsiniz. Daha kısa süreli olanlar.
Merhabalar, ben Gülhan Kaya. Mutfak kültürü araştırmacısı ve yemek yazarıyım. Aynı zamanda Girit Mutfağı, Ege Mutfağı, Ermeni Mutfağı, Musevi Mutfağı eğitmen, eğitmeniyim. Meze, deniz ürünleri, Ermeni Musevi Rum evlerinde pişen yemekler kitabının da yazarıyım. Kadından Kadına Destek Projesi'nde ben de varım.
Merhaba, ben Selva Hocaoğlu ama sizler Selva Anne olarak biliyorsunuz. Düzenli Evim kitabının yazarıyım ve sizlerle artık ipek tablolar, kağıt rölyeflerle kadından kadına destekte ben de varım. Teşekkürler. Sizleri de bekliyorum.
Bana en çok sorulan soru ne biliyor musun? Nereden buluyorsun bu enerjiyi? Hep canlısın, neşelisin, enerjiksin. Hiç mi sorunun yok? Hiç mi derdin yok? Ben de onlara ne diyorum biliyor musun? Yani hayatta, mutlulukta sorunsuz değil. Ha, bir kere bunu bilelim. Sorunlarla baş edebilme sanatı. Şimdi bak gel gel. Ufacık bir damladan bize ve bana yani bu kadar mükemmel bir varlık armağan edildi ve emanet edildi. Şimdi ben sana soruyorum. Ya bir armağan alınca ne yaparsın Allah aşkına? Ha? E bir düşün. Sevinirsin, mutlu olursun, onu korumaya ve kollamaya çalışırsın. Değil mi? Devamını sonra.
Ben Nuray Özarpat. Kadından Kadına Destek Projesi'nde ben de varım.
Adım Hale Şentürk. Kadından Kadına Desteğe destek veriyorum. Ben de Kadından Kadına Destek'te var olan kadınlardan ürünler almaya talibim. Özellikle meyve, sebze ve e, bitki üreticilerinden, kadın üreticilerden ürün alıp kendi proseslerimizde kullanacağım. Lütfen siz de Kadından Kadına destek olun.
Merhaba, ben Şef Nuray Eroğlu. Kadından Kadına Destek Kampanyası Antalya Hareketi'ni başlatıyoruz. Kadından Kadına Desteğe biz de varız.
Merhaba, ben Aysel Yüzey Şıkman, Yüzey Magic Box Beslenme Okulu'nun sahibiyim, uzman diyetisyenim. Kadından kadına destek vermek amaçlı buradayım. Hem ekonomik hem sağlık hem hayata renk katmak açısından varım, sizinleyim.
Merhabalar, ben Ayşin Gökdoğan. Kadından Kadına Destek'te ben de varım.